Vallahi ilk önce çocukları tebrik ediyorum. Hocamı ve tüm çalışanları e, ayrı ayrı tebrik ediyorum. Çok güzel bir futbol sergilediler. E, iyi bir takım olduğumuzu tekrar gösterdiler. Size daha önce söyledim herhalde, hatırlarsın e, seninle konuştuğumuzda. Bizi takip edin dedim. Evet, bizi takip edin. E, iyi yerlere geleceğiz. Hedefimiz Play-off dedim. Play-off e, hedefimizden şaşmadık. İnşallah e, daha güzel günler ileride daha iyi olacak. Şeytanın bacağını kırdık. Şanssızlığımızı kırdık daha doğrusu. Bu şanssızlığımızı güzel bir oyunla kırdık. E, taraftarlarımıza, Apache grubuna, tüm Fethiye halkına bize gönülden destek veren herkese teşekkür ediyorum. İyi bir takımız. E, bunu daha ileride daha iyi göreceksiniz. E, bu takım e, senenin de takımı. E, hemen hemen bütün hemen hemen bütün futbolcularımın yüzde sekseni daha devam edecekler. İyi, iyi şeyler bekliyorum. Bu takımı hep beraber destekleyelim. Zor günler yaşıyoruz. İşte tribünsüzlük başta onunla ilgili. Onunla ilgili çalışmalarımız var. İnşallah bunu da yetiştireceğiz. Her şey hayırlısı. Hepinize çok teşekkür ediyorum.